Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın göz kamaştırıcı güzellikleriyle paylaştığı en güzel görüntülerin, en özel paylaşımların devamını sizlerle paylaşıyor. Ve muhteşem ikilinin en güzel, en özel, en muhteşem görüntülerini, en özel karelerini sizler için yepyeni videolar haline getirip sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.